Lumberjack Refix.
Merhaba arkadaşlar, oyun bahçesine hoş geldiniz. Bugün yanımda Kenan var. Videoyu ilk kez ben girdim.
Evet arkadaşlar.
Kenan ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Kenan şimdi ne sıra mı gidelim yoksa bambulasını mı dinleyeyim?
Aynen kanka, onları sen bir şöyle bir şey yap. Onları bir toplayalım kanka.
Abi Kenan bu
Çünkü büyü masası için lazım, gel. Bakalım bunlar daha büyümemiş.
dur. Büyümüş oğlum bunlar. Bak alıyorum ben.
Mal nasıl büyümüş oğlum onlar? Bende bir değişik gözüküyor. O zaman bu da büyümüş. Vallahi büyümüş lan. Sen geri ekiyorsun değil mi orayı?
Kenan ha işte. Oğlum basıp basıp duruyor birisi buraya kırılıyor. Toprak oluyorlar.
Kanka aynen ya.
Hep bunlar Ahmet'in işi.
Şeker kamışlarını hep bunun içine attım. Çiçeği de atayım. Gel kanka, şu çöpte bir şey yakmam gereken bir şeyler var.
Kanka yapman gereken şey var. Boş malzemeleri o çöplüğümüz var.
Yalnız sesin fazla iyi gelmiyor.
Şimdi
Şimdi bak düzeldi. Oo tamam, 25 tane şeker kamışı. Gel biraz yukarı. O, tamam ben bir daha konuşmayacağım ya. Yukarıyı düzeltelim kanka.
<laughs>
Sonra bakarız ne yapacağımıza. Şöyle bir kağıtlar.
kanka sen yukarıya gel, ben evdeki çöpleri boşaltayım.
Aha deri 5 tane kalmış.
Kanka o zaman bu bölümde hayvan avlayalım.
Zaten bu bölümde yemek falan hayvan falan yapacağız.
Ne sırada diğer bölüme gidelim.
Oğlum ne tür deme şuna, nedir lan?
Nedir ya? Ne fark ediyor?
Neyse kanka dur. Aa burada da 2 tane kitap varmış.
Oğlum burada
Kaç? 7 etti. 2 tane daha yapabiliyoruz. Bakın oğlum, bakın oğlum ben size ne dedim bak.
ben ne yapmaya geldim buraya?
Bak bloklar şu chest'e demedim mi? Niye abi siz niye bu kadar düzensizsiniz?
Abi unutup koyabiliyorum. Sana kanka taş kazmaları yakayım mı?
Kanka biraz yapsan iyi olur ya. Ben niye taş aldım?
Kanka taş kazmaları yakıyorum. Çok var çünkü bayağı fazla var.
Yo yakma oğlum, birleştir ya.
Oğlum taş kazmayı ne yapacağız?
Oğlum kazarız, niye demir kazmamız mı var?
Oğlum bir sürü var chest'te.
Demir kazma.
Ha yokmuş, tamam tamam. Bir tane.
Oha 2 tane. Oğlum 2 tane var. Bunlar kimin de? Bunlar bizim de. Aynen. Niye ben oha dedim ki?
<laughs> Şimdi bir tane fazladan kapı var.
Şunu buraya atacağım.
Kenan kapı kullanacak mısın?
Kanka şu anlık kapı kullanacağım bir yer yok.
Tamam o zaman onu yapayım. Boş chest'te boş yer kaplıyor. Eğer kullanırız. Bir tane daha kapı var ama şimdi. İp kullanırız değil mi kanka ipi?
Vallahi ip hiç bilmiyorum ama şu eğri ben aldım. Kendime eşek falan yapacağım. Bir dakika şuradan ben bir tahta alayım.
Şey falan yapacağız. Aa bak gül çiçeği varmış. Bunu ekelim o zaman. Tüyleri al bakalım.
Dur şu seedleri de al, bak bak bak.
Zombi.
Tohum falan var bak. Tohumu da al kanka. Tohumu, gelincik çiçekleri falan al bak.
Oğlum buraya tohumları kime koydun?
Yanında şeker kamış falan da var. Kapı nerede? Kapı nerede?
Bunları kime al?
Kapı nerede lan? Kapıyı nereye koydun?
Kanka kapıları ben aldım ben de.
Versene kapının birini.
Tamam be, diğer dünya sömürü. Al. Bekle.
Tamam ben şuraya şimdi
Şimdi diğer
şöyle bir kendime ahır yapacağım. Allah senin cezanı.
tamam çöpe attım. Şimdi yemeği buraya koyalım. Kenan.
Ha.
Yok bir şey. Oraya ne yapıyorsun?
Ahır.
Hmm.
Niye öyle dedin lan şimdi?
<laughs> Hiç. Bekle ben bir şey yapacağım evde.
Ulan inşallah bu hayvanımı da öldürmezsiniz ha. Döverim bak oğlum sizi.
<laughs> Öldürmeyi çalış.
Arkadaşlar yaptığım her hayvanı öldürüyorlar. Caniler.
Oğlum beni hiç öldürmedin ki. Hayvan yapmadın ki oğlum sen.
Tabii canım.
Ya da ben yok yaptım yanında.
Aa aynen sen olmadın.
Kanka.
Heh.
Sana hediye var. Kanka dur geliyorum yanına, sana hediye vereceğim. Kanka al kırmızı don.
Nasıl yaptın lan?
Kanka kırmızı don.
Nasıl yaptın oğlum?
Kanka kırmızı donları sever misin?
Sevmem.
Gece yatarken siyah.
Hadi canım be. Ben sabah giyeceğim. Giyeceğim.
Oha. Oğlum ben lagda kaldım, çıkamıyorum şuradan. Heh, kurtuldum.
Oğlum burayı fazla yapmışım lan ben.
Oğlum bizim bütün yemeklerimizi kim sömürdü? Burada tavuk vardı, biftek vardı.
Oğlum ne bileyim işte bu bölüm var ya, bu bölüm full yemek kasacağız.
Abi Ahmet bütün eşyaları alıp çıktı oyundan herhalde. Bırakmadı yere.
Ne yapacaktım la ben?
Ya ben de unuttum ha. Ben hatırladım.
Lan ben de hatırladım kanka.
Böyleydi galiba. Evet. Kenan bir tane takla atabilir misin?
Gel.
Kanka bekle ya. O chest'te varsa alırım ben. Var mı? Oğlum tahta yok.
İşlesen oğlum, orada işlenmemiş var.
Yok lan. Hangi chest'te? Ha blok chest'inde. Dur lan. Ben blok chest'ini unutuyorum abi. En arkaya koyayım. Oha 50 tane meşe odunumuz var. Şöyle koyalım.
Ha, aferin size. Oğlum.
Ne oldu? Ne oldu Kenan?
Ya. Kanka çit yapmıştım ama çitleri oğlum vallahi ben göremiyorum. Aha bak. Gördüm, bu sefer gördüm.
Oğlum fark ettin mi? Video çekenlerin çoğu videoda hiçbir şey göremiyorlar.
Ben de göremiyorum.
Kanka acaba neden o?
Oy. İnşallah bu kadar yeter. Nasıl yapılır lan o kapı? Sanırım böyle. Böyle miydi?
Kanka ne yapmaya çalışıyorsun?
Çit kapısı nasıl yapılıyordu?
Kanka iki tane full tahtadan yapıyordun galiba onu ya. Ya da ortasına bir tane blok koyuyordun. Bilmiyorum ki. Dene oğlum. Tahta ile çubukla yapılıyor. O da biliyorum ki.
Sen bir baksana internetten 2 dakika.
Bekle bakalım. Öyle.
Oğlum bak yine bak buraya blok koymuşsunuz ya. Şuna bak ya, fakirlikten ölüyoruz ya.
Abi yemek bitti. Öleceğiz acımızdan.
Bende Allah'tan 5 tane domuz eti var lan.
Ben de pişmiş o.
İyi hadi. Nasıl yapılıyor baksana.
Muhteşem. Kanka nasıl yapılıyor biliyor musun? Ortaya iki tane tahta koyuyorsun. Yanlarına çubuk, iki tane çubuk koyuyorsun.
Olmadı.
Abi bak nasıl biliyor musun? Kenan gel buraya. Bekle, ben yukarı geleyim. Kanka olduğun yerde dur. Bak alma şu yerdeki demirleri bak. Şuraya çubuk kanka. Bak şuraya da çubuk. Kanka beni görüyor musun?
Hı.
Bak. Şuraya çubuk, ortaya tahta, iki tahta, yanlarına çubuk işte. Diğer yanına da taşlar çubuk, çubuk, diğerkiler de çubuk.
Al şunu yap.
Ne kadar yapayım malzemeleri. Oha o ne lan? Hepsi sana gelmiş. Çubuk at benim üstüne.
Attım oraya.
Oğlum bir tane çubuk at lan.
Lan bir sürü çubuk attım ya.
Yaptım bir tane çubuk. Oğlum benim üstüme doğru at. Ben şu an crafting'deyim. Heh, geldim şu an. Heh, al yaptım. Bir tane değil mi?
Aynen bir tane.
At ya. Attım o crafting'in önüne.
Bakayım üst. Burada tamam. Gelmişken şunları da koyayım da. Taş kazmayla büyü masası kırılır mı lan?
Aa kırılmaz.
Kırdım.
Kırdı lan.
He. Oo. 18 basıyor. Basayım mı lan?
Baksana.
Yok oğlum basmam. Diamond kılıca falan basacağım ben. Çit kapısını da yaptım ben. Ne yapacaktım ya? Ya nereye yaptım?
Nereye sıçacağız?
Ahşap kapıya gerek kalmadı. Gel yatalım gel.
Oğlum buraya koymuşsun.
Yat yat yat.
Tamam.
Yakında canavarlar var diyor.
Tamam kırmızı burnuna giy. Canavar nerede oğlum?
Ben de göreyim. Ha gel yat gel. Kanka içeceksiz oyun oynayamıyorum.
Abi. <laughs>
Ya biz bu videoya kaçta başladık oğlum? Fazla uzun olmasın. Yatsana lan.
Aga <laughs> ben yaptım oğlum sen ben. Kanka bilmiyorum ki ben tutmadım oğlum. Tut deseydin ben tutacaktım. Kanka gel bir şey yapacağım.
İyi neyse gel.
Şöyle şuradaki bambuları toplayacağım.
Anan anne.
No Kenan no küfür. İçim yanar, içim kanar. <laughs>
Of gel baksana şuraya gel gel gel.
Bekle oğlum ben şey yapıyorum. Farmları alıyorum.
Hı, şimdi geriye bir tek at bulmak kaldı.
Çok zor bulunuyor ya.
Yo.
Abi bazı...
Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar.
Ne oldu lan? Kime doğru?
Allah kime daldı mı ben de bilmiyorum.
Oğlum bak bizim harbi yemek bulmamız lazım ha.
Ne?
Ya bu.
Oğlum gel hadi arayalım.
Tamam oğlum ben zaten çıktım. Ben evden çıktım.
Bir de ben de evde.
Du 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 du.
Yok, yok şuraya koyayım.
İstersen bana TP ol.
Bekle geliyorum. Tamam geldim. Bakayım. Oğlum at bulsak onu eve nasıl getireceğiz? Halat lazım.
Eğer var bende.
Abi eğer var da. Aa doğru lan. Kanka elma var mı?
Elmaya gerek yok ki mal.
Kanka var. Üstüne bindirtmiyor seni elma olmadan.
Ya görürsün abicim, sen görürsün şimdi.
Hayır.
Abicim ben o işi kaç defa yaptım.
Kanka. Ay bindir evcilleştirmeden binemiyorsun üstüne.
Aha lan demir buldum gel.
O sen de mi kadar ben atı arayacağım. O at çok uzaktadır Allah bilir. Bir de evin yanlarında yok.
Abi ya.
Ne oldu?
Lan demiri kazdım, kazma bitti ya, gel şuraya.
Gerçekten mi? Kanka bende yedikten kazma vardı galiba. Yokmuş ya, eve bırak. Kaçtım.
Aha yemek. Aha yemek buldum. Tut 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 tut.
Nerede lan? Ha, ye ye ye.
Gel.
Aldım.
Orada bir tane varsa bunun gerisi vardır, gel. Daha bir sürü yemek bulmamız lazım kanka.
Aynen ya.
Aha buldum. Yeah yo. Hem deri çıkıyor hem de yemek. Bayılıyorum buna.
Şimdi.
Yemeği aldım.
Oğlum bizim şey bulmamız lazım lan. Demir ve at. At en önemlisi.
Ya ata fazla gerek yok da demir lazım ya.
Ben geldiğim yere geleyim. Şu an ya aslında bot yapıp denizde yolculuk yapabiliriz.
Yavuz. Niye öyle yapacağız oğlum?
Oğlum suda daha hızlı gidiyoruz. Fantezi oğlum. <laughs>
Yavuz.
Efendim.
Yavuz, Yavuz, Yavuz.
Kenan sesin diğer video gibi gelmiyor değil mi?
Yok yok. Hallettik oğlum o sorunu.
Ha. Evet, tamam. Bende iki tane demir var. Abi şu an bulamadım. <laughs> Hatta arıyorum bulamıyorum.
Oha. Kanka TP ol kanka, maden buldum. Hemen kill çek eve git. 2-3 tane kazmayı al gel. Kazmaları al gel.
Kanka bende diamond kazma var, yeter mi?
Lan diamond kazmayı ne harcıyorsun?
Ne?
Diamond kazmayı niye harcıyorsun?
Güzel oyun.
Aa kanka mantarları alayım mı?
Kanka iki tür mantar bulabilirsek al. Mantar çorbası yaparız.
Buluruz oğlum, niye bulamayalım?
Peki evden sana demir kazma alıyorum.
1 milyon tane mantar buldum anasını.
Heh. Tut, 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 tut.
Geldim. Geldim de sen neredesin? Ha, tamam. Yine kesiyorum Kenan.
Bekle kanka şuralara falan bakayım da. 14 inek eti 6 tane de deri var. Aha o ne lan?
Ama maden dediğin burası mı?
Hayır.
Aynen var. Kanka burada bir tane maden var, demir var içinde.
Lan gel lan buraya. Aha domuzlar.
Kanka gel madendeyim ben.
Sen gel oğlum, o madene değil bir kere. Gel domuzları buldum.
Oğlum burada da demir.
Oğlum biraz şu yalancı.
Oha Kenan diamond buldum. Nereden anladın? Oğlum burası bayağı yiyor.
Ama sen daha
Kenan bu madene gelsene oğlum.
bekle, ben de tek.
4-5 taraftan yol var madene inmek için.
Allah senin cezanı versin.
Abi oha kaç kaç kaç. 500 tane skeleton var.
Niye madenlerde çok skeleton var?
Çünkü onların rengi taşa benziyor. Kenan çok mantıklı değil mi?
Bekle dur şuradan çıkayım alkışlayacağım.
Abi ölmüyor ya.
Kanka iki tür mantar bulamadım ama tek tür mantar buldum. Ondan ne yapılıyor?
Kanka ondan bir şey olmuyor. İki tür mantarla çorba yapar onun için.
Ya ama siz de kırmızısını bulursunuz ondan sonra. Ben şeyini buluyorum.
Oğlum onu biz de buluyoruz. Ana köşede Creeper'la zombi bir şey yapıyordu. Bir onlara bir saldırdım. Abi ikisi de bana vermeye çalıştı.
Arkadaşlar Yavuz bitirelim mi videoyu?
Kanka bir dakika ev tek eve gel bitirelim diyor.
Yavuz sen bana TP ol. Şu dediğim madene gidelim seninle birlikte. Bana şey getir, kazma.
Geliyorum. Geldim. Neresi senin dediğin maden?
Gel. Lan oğlum içime bir titreme geldi.
Hop. Ne oldu lan? Neresi senin dediğin maden oğlum?
Kanka yeter mi ama? Orada inek var. Gel gel dur şu inekleri keselim gel. Maden buluruz, her yer maden. İnek yok inek. Krizde oğlum.
Oğlum
Hayvan krizi var bu ara Minecraft'ta.
inek mi götürseydik ya?
Ana keşke çiftliğe götürseydik ya.
Kanka ama ya ip yapılmıyor ki galiba. Yapımı yok diye biliyorum. Şeyden madenlerden çıkıyor.
Oğlum.
Galiba. Öyle biliyorum.
Lan.
Bende kaç tane oldu? 11 tane et oldu. Oğlum bir tane inek ağacın üstünde var. Onu kestin mi sana?
Kestim. Bende de 28 tane et var.
Güzel ya. Et de bulduk. Sen şimdi senin o dediğin madene gidelim.
Bura nere lan? Allahu Ekber. Yavuz buradan aşağı inen bir yer var. Gel be.
Neredesin?
TP ol.
Geldim geldim buradayım. Oha. Burada bir şey yok ki oğlum. Sadece yer olmuş.
Ya varsa?
Al atla yok. Göreceğim. Nerede oğlum senin maden?
Gel gel, götürüyorum seni zaten.
Allah. Ben de et bitmek üzere. Aha bir
Lan oğlum bana niye vuruyorsun?
Aa. Oğlum sen ne oldun?
Gel.
Burası mı?
Gel. Aa, suyu kapat, suyu kapat. Skeleton var orada. Suyu kapat.
Nasıl? Oğlum blok yok bende.
Dur gel sen, gel 2 dakika. Gel şuraya.
Bak.
Ben
Abi kapatamadım.
şunu at, şunu at.
Geldim.
At kazma at. Yemek de at, yemek. Yemekle kazma at.
Al. Oğlum bir tane pişmiş et var.
Allah cezanı.
Kanka al burada senin. Bende full açlık var. Al kanka et attım oraya.
Gel. Ana lan oğlum ben buraya gelmemiştim ki oğlum. Bura nereye ya?
Aa burası bizim geldiğimiz yer. Oğlum benim dediğim madeni gelseydin keşke ya.
Bura senin dediğin maden mi?
Ay oğlum benim dediğim maden bayağı dibe iniyordu. Elmas bile vardı abi. Keşke bir daha bulabilsem. Aa burası bizim indiğimiz maden.
Dur abi. Bura senin bulduğun maden de benim bulduğum maden nerede acaba? Üf, mal gibi kaybettim lan madeni. Neyse dur şimdi bulurum belki. Burada bir yerdeydi. Gel Yavuz, Yavuz gel.
Geliyor.
Oğlum her yer zombi kaynıyor ha, demiş olayım ben sana.
Nasıl zombi kaynıyor? Madende mi ses var?
Yo. Gel. Allahu Ekber. Sesim yankı yapıyor.
Şimdi
Şimdi yapmıyor herhalde. Heh gel.
bak bak benim dediğim maden burası işte.
Gel. Aa bak burada skeleton vardı. Kanka.
Kanka benim dediğim maden burası.
Gel lan burada. Oğlum.
Atla atla. Abi düştüm ben bir de.
Oha oha kaç lan kaç.
Kanka ben dibe iniyorum şu an. Aa burası benim geldiğim yer. Tamam dur.
Kanka TP olayım yoksa gebereceğim.
Burada creeper'lar uçuyor.
Oha bak bak bak.
Oho.
Oğlum.
Creeper patladı abi.
3 zombi. Nereden indin acaba dibe?
Çabuk gel oldu lan.
Sen dibe nereden indin? Aa buradan baş çıktı.
Kanka ben şu an dibe bok gibi indim. Çıkamıyorum da geri. Hiçbir şey yoktu.
Bu tarafta mı?
Allah canım. Yok lan o tarafta değil, yukarı çık oğlum. Aa lan bu nasıl bir zombi? Oha iki tane Kenan. Arkamdan arkadaşlarını getirmiş.
Lan daha demin bana bir saldırdı.
Hadi oğlum benim arkadaşım.
Aferin sana Yavuz.
Kanka. Burası değil oğlum, buradan yukarı çık. Daha bir sürü gidişi var buranın.
Yavuz gel Yavuz. Şuradan bir gidelim.
Aa abi bak bir sürü gidiş yönü var buranın. Bakalım. Aa bak şurada bir geçit var.
Yavuz.
Kenan gel.
Kanka diye bulmamız lazım ya.
Ha? Oğlum onu arıyorum. Aa demir buldum.
Atlayamıyorum ki ben zaten. Açlık sıfır anasını. 3 3.
Ben de 3 koşamıyorum.
Bende de 3 kalp var. Koşamıyorum.
Kanka creeper var.
Boş ver.
Abi gel çıkalım buradan, öleceğiz yoksa.
Yok abi ben çıkmam, gel bir.
Kanka atladı Allah. Abi aa Kenan Kenan. Gel Kenan Kenan.
Yavuz çabuk TP ol Yavuz. Yavuz çabuk TP ol. Yavuz çabuk TP ol Yavuz.
Bekle bekle.
Yavuz çabuk TP ol lan sen.
Geldim geldim geldim.
Gel Yavuz gel buraya gel. Ananı avradını.
Ya
Oğlum.
yanında mı? Oyun mu dondu bende?
Yanımda değilsin, ben seni göremiyorum.
Aa oyun cici. Dur lan. Gel geliyorum.
Yavuz ay, aha gel gel gel, tamam gördüm şimdi seni. Kanka şurada bak ay, oha vurdu la beni. Yemek getireydin ya.
Allah oğlum. Bir yerde doğdum, direkt aşağı düşürdü. Kanka ben şeyleri kazıyorum.
Ben de şuraya doğru bir bakayım. Oo buradan aşağı iniyor. Dur şu demirleri alayım lan.
Oğlum. Amık örümceği. Örümcek.
Yavuz sen oyun neyde oynuyorsun? Zorda mısın lan? İkide bir ölüp duruyorsun.
Kanka bir. Abi ben kolay değil kanka, sen bir baksana.
Oğlum benimki de kolay da.
Oğlum bende oyun kasıyor biraz.
Kanka full lan demir buluyorum lan.
Ben 7 tane demir buldum.
Neyse gel artık. Neyse bu videoyu burada sonlandıralım gel. Çünkü çok oldu.
Aynen.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yavuz diyeceğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar geçen videolarda dediğim gibi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve güzel yorumlar atmayı.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.